Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün her günkü videolarımın birbirini takip eden videolarımı farklı olarak, onlardan farklı olarak gündeme dair bir video çekmek istedim. Bugünlerde biliyorsunuz arkası yarın tadında dizi film gibi mafya ifşaatlarını izliyor ve dinliyoruz. Hepimiz büyük şaşkınlık içerisinde, hayretler içerisinde ifşaatlardaki arka plan olaylarını, cinayetler, tecavüzler, uyuşturucular, yeraltı dünyasındaki ilişkiler, onların devletle ilişkileri vesaire çok kapsamlı bir olayla karşı karşıyayız. Ben bu olayı bir miktar magazin o ortamından çıkarıp arka planını anlatayım istedim. Onun sosyolojik boyutunu, tarihsel boyutunu anlatmak istedim. Konuya şöyle giriş yapalım. Bir filozof, sanırım adı Eagle diye okunuyor. İnşallah yanlış okumuyorumdur. Şöyle söylemişti. Devletle mafya aynı şeydir demişti. Her ikisi de halka seni koruyacağım diye para vermelerini isterdi ve alırdı. Mafyanınki haraç almak, devletinki vergi almak şeklinde özetlenebilir. İkisi arasındaki farkın meşruiyet farkı olduğunu söyler. Bu meşruiyet olayını göze batıran bir başka sosyolog Weber'dir. O da devletin meşru şiddet organizasyonu, şiddet örgütlenmesi olduğunu söyler. <clears throat> Keza tarihsel maddeci ustalar devleti şiddetin organize hali olarak, daha doğrusu cezaevleri ve silahlı adamlar örgütü olarak tanımlamışlardır. Bu tanımları çoğaltmak mümkün. Yani devlet bir yanıyla şiddetin meşru şekilde organize olmuş halidir. Meşru ne demek? Meşru yasalar çerçevesinde kanunlarla sınırlandırılmış bir şekilde hareket ediyor olması demektir. Belirli kurallarla, kaidelerle ve belli emir komuta zincirleri içerisinde bir organizasyon olması hasebiyle mafyadan ayrılırlar. Yani oradaki küçücük bir sözcük hemen her şeyi diğerinden ayıran bir şeydir. Yani o meşruiyet sözcüğüdür. Şimdi mevcut devleti Sedat Peker'den ayıran şey işte bu meşruiyettir. O gayrimeşrudur. Devlet meşru bir şiddet örgütüdür. Yoksa her ikisi de şiddete dayalı organizmalardır. Şiddeti uygulamak üzere organize olmuşlardır. Gerçi Devletin bu şekilde organizasyonu, şiddet organizasyonu 7000 yıllık bir tarihe uzanır ama devlet geçmişten geleceğe hep aynı şey olarak kalmamıştır. Örneğin antik çağlarda devletler daha basit aygıtlardı. Yalın şiddet örgütleriydi ve o çağlardaki devletin elemanları bizatihi yöneticileri aynı zamanda egemen sınıflarıydı. Egemen sınıf bizatihi şahsi olarak devleti meydana getiriyordu. Devleti oluşturuyorlardı. Zaten doğuştan kazanılan bir takım soylarla, bir takım temellerle organize olan şeylerdi. <clears throat> Dolayısıyla orada silahlı örgütleri dimdirek egemen sınıfın kendisi yönetirdi. Devletin kendisi de bizatihi onlar tarafından yönetilirdi. Çalışan elemanlar da bir nevi uşaktılar, bir nevi hizmetçiydiler. Modern çağa geldiğimizde bu iş değişti. Bürokrasi dediğimiz bir oluşum ortaya çıktı. Bu sözcük büro ve krasi sözcüklerinden oluşur. Büro bildiğimiz bürodur. Fransızcadan gelme bir sözcüktür. Krasi egemenlik anlamına gelir. Yani büroların egemenliği anlamındadır bürokrasi dediğimiz şey. Şimdi bu bürokrasinin geçmiş çağlardaki, antik çağlardaki devletlerden farkı nedir? Oradaki yönetim şekli, oradaki organizasyon şekli daha çok keyfi yönetim şeklidir. Çalışan elemanlar bir nevi hizmetçidirler, köledirler. Hem halkın tepesindedirler hem de aynı zamanda kendileri de birer hizmetçi durumundadırlar. Keyfi olarak seçilirler, keyfi olarak yönetilirler. Belirli kurallara ve şeylere uymazlar. Oysa ki modern çağın devletinde egemen sınıflar devletin içinde yer almazlar. Bir anlamda devleti başkalarına yönettirirler. İşte antik çağlardaki, imparatorluklardaki, kent devletlerindeki devletten şu anki devletin farkı bu noktada ortaya çıkar. Bürokrasi dediğimiz olgudan kaynaklanır. Buradaki bürokrasi dediğimiz sözcüğü yanlış anlamayalım. Bürokrasi halk arasında hantallık, iş yapmadaki gecikme vesaire falan anlamında kullanılır. Benim şu anda kullandığım sözcük bu anlamda değildir. Bürokrasi bir formel sistem, yani şekillere, biçimlere, kurallara dayanmış bir sistem içerisinde çalışan insan topluluğu demektir. Aynı zamanda memurlar topluluğu demektir. Benim burada kullandığım bürokrasinin anlamı budur. Buradaki formel, biçimci, kurallı ilişkiler zemini son derece önemlidir. Yani belli standartlara göre çalışırlar, belli eğitimleri alırlar, belli kurallara göre çalışırlar, belli bir hiyerarşi içerisinde davranırlar. Dolayısıyla Bu yeni bürokrasi olgusu burjuva devlet dediğimiz yeni çağ devletlerinin ürünüdür. Eski çağlardaki devlet çalışanlarına bürokrasi dememiz pek olası değildi. Şimdi modern devlet aygıtı antik çağlardaki o kent devletlerindeki, imparatorluklardaki devletlerden bir başka yönüyle de ayrılır. Onlar dediğim gibi basit yalın örgütlenmeler iken burjuva devlet organizasyonu, mevcut çağımızın devlet organizasyonu daha karmaşık, daha kompleks, daha büyük bir yapıdır. Özellikle bir idari yönetim organizasyonu gelip şiddet organizasyonuyla birlikte işlemeye başlamıştır. Yani devlet iki ana bölüme ayrılır. Birisi idari mekanizmalar, birisi de silahlı mekanizmalar. Şimdi bizi Sedat Peker'in ifşaatları ve mafya ile ilişkileri anlamında ilgilendiren kısmı silahlı bürokrasi kısmıdır. Silahlı bürokrasi devlet içerisinde görece bir miktar özerklik taşıyan bir yapıya sahiptir. Çok farklı özelliklere göre çalışır. Çok hiyerarşik bir mekanizmadır. Devletin diğer hiyerarşik mekanizmalarına göre daha sert bir hiyerarşiye sahiptir. Daha kapalı bir yaşam şekli sürdürürler. Yani özellikle şehir dışlarındaki yerlerde çalışırlar. Keza halktan izole edilmiş lojmanlarda vesairede falan otururlar. Genellikle ilişkide bulunduğu kişiler gene asker kişilerdir falan. Yani böyle silahlı bürokrasinin halktan izole olmuş, farklı çalışan bir yaşam tarzı ve iş yapış biçimi vardır. Burada en önemli şey formel yapı ile birlikte hiyerarşidir. Özellikle silahlı bürokrasinin hiyerarşi dediğimiz şeyi son derece önemlidir. <clears throat> Yine silahlı bürokrasinin bir başka özelliği genelde kendi başına özerk olarak bir devlet dini gibi ideoloji üretmesidir. Özerk bir ideoloji üretmesidir. O ideoloji genel olarak ulusçuluk, devletçilik, ataerkillik ve hiyerarşiyi, militarizmi içine alan bir karma ideolojidir. Dünyaya bakışları bu şekildedir. Ve bizdeki, Türkiye'deki özelliği ta yüzlerce yıllık geçmişe kadar giden başka bir özelliği daha vardır.
Bizim Osmanlı İmparatorluğu'nu kuran güçler iki ana zümre üzerinde yükselirlerdi. Birisi Seyfiyeler, birisi İlmiyeler denilen gruplardı bunlar. Seyfiyeler kılıçlılardı. İlmiyeler de ulema takımı idi. Birisi akıl verir, diğeri yapardı. Halk da bunları vergileriyle beslerdi. Yüzlerce yıl boyunca böyle devam etti. Dolayısıyla silahlı bürokrasinin geçmişi, o yıllara dayanan geçmişi bir anlamda kendilerini halkın çobanı gibi görürler. <clears throat> Dolayısıyla halkı güdülecek bir reaya gibi görürler. Üst egemen zümre olarak görürler. Zaten Anadolu topraklarında bütün devlet kuruluşlarını bunlar gerçekleştirmişlerdir. Son cumhuriyetimiz bile bildiğiniz gibi askerlerin öncülüğünde kurulmuştur. Dolayısıyla buradaki silahlı örgüt mekanizması dünyaya bambaşka bir bakış tarzı içerisindedir. Bir ideolojik yapı içerisindedir. Ancak yine de yasalarla, formel biçimlerle sınırlandırılmıştır. Ancak bunlar her zaman bu yasal meşru sınırlar içerisinde hareket etmenin gerek halkı korumak gerekse devleti korumak için yeterli olmayacağını düşünürler. Bunların içerisinden bol miktarda böyle düşünen adamlar çıkar. Bu adamlar da devletin dışında formel biçimlere, kanunlara, kurallara uymaksızın hareket eden paramiliter dediğimiz silahlandırılmış siviller anlamında güçlere her dönem ve her zaman ihtiyaç duyarlar. Dolayısıyla burada işte silahlı bürokrasi ile mafyanın birbirine dokunduğu, birbirinin içine girdiği alana girmiş oluruz. İşte Sedat Peker'in açıklamaları bu çerçevede değerlendirilmelidir, bu kapsamda değerlendirilmelidir. Yani silahlı bürokrasi her zaman kendi dışında böyle paramiliter güçlere ihtiyaç duyar. Bazen bu güçlerden birine yol verir, diğerini engeller. Bazısını korurken diğerini kontrol altında tutmaya çalışır. Bu anlamda Sedat Peker'in ifşalarında esasen çok şaşırtıcı şeyler yok. Ancak silahlı bürokrasinin mafyayla çıkar ilişkileri içerisine girmesi, o mafya dünyasının finanse edilmesi için izin verilen işlerin içinde bizatihi yer almaları durumu çok farklı hale getirir. Bunu da bizim topraklarımızda çok sık gördük. İşte Sedat Peker'in hedef aldığı devlet memurları ortada. Onları direkt olarak onlardan başladığını, onları ifşa ederek başladığını görüyoruz. Onlar biz bildiğiniz gibi uyuşturucu trafiğinin içinde bile yer alıyor diye iddialarda bulunuyor. Eski polis şefi, İçişleri Bakanı vesaire. Yani <clears throat> Sedat Peker'in iddiasına göre yapmadığı şey, yemediği nane kalmamış gibi görünüyor. Ama ona göre işin siyasette de bir boyutu olduğunu söylüyor ki bu da çok normal. Bizim Türkiye'deki siyasetin de bir kısmı yerin üstünde çoğunlukla olmakla birlikte bir kısmı da yerin altındadır biliyorsunuz. O yerin altındaki kısmı menfaat kısmıdır, çıkarlar kısmıdır. O çıkarların elde edilmesi sırasında siyasiler de bu mafya gruplarıyla sık sık yan yana gelirler ya da karşı karşıya gelirler. Dolayısıyla üçlü mekanizma bir arada çalışırken çok sık olarak görürüz. Siyasetçisi vardır, silahlı bürokrasinin içinden adamlar vardır. Efendim, mafya grupları vardır. Bunları üçünü beraber sık sık orada burada çeşitli olaylarla, örneğin Susurluk'ta yakalanmıştı böyle bir örnek. Yakalandığını görürüz. Bunlar bu şekilde yer altında çalışmaya devam ederler. Aslında ifşalarda şaşılacak hiçbir şey yoktur. Ama olayın bugünlerde başka bir boyutu olduğunu da görüyoruz. O nedir? Bildiğiniz gibi Avrupa'ya giden uyuşturucu trafiği Afganistan, İran, Türkiye üzerinden giden bir yolu vardır. Bir uyuşturucu yolu vardır. Bu yol genellikle eroin yoludur. Genellikle değil, özellikle eroin yoludur. Çünkü Afganistan'da üretilen eroinler Türkiye üzerinden, İran üzerinden Avrupa'ya geçirilir. Çok küçük bir kısmı Türkiye'de kalır, büyük kısmı Avrupa'ya gider. Bunu yıllardır bütün Türkiye halkı, herkes bilir. Bunun içinde kokain yoktur. Çünkü kokain üretecek yakında bir ülke yoktur. Coğrafi olarak kokain trafiği yoktur. Ancak son günlerde ortaya çıkan olaylarla öğreniyoruz ki bizim Türkiye'de bir kokain yolu daha açılmış. 5 ton kokain yakalanıyor Kolombiya'da. Oradaki polis müdürü basın toplantısında diyor ki bunun alıcısı Türkiye'de bir liman diyor. Limanda bir şirket diyor. Bununla ilgili konu daha araştırılmadan, incelenmeden hiç bakılmıyor tabii bu işlere. Neden bakılmadığı meselesi malum. <coughs> <coughs> Derken Panama'da 650 kilo daha kokain yakalanıyor. O da Mersin limanına gelmekteymiş. Yani buradan ne anlıyoruz? Türkiye eroin trafiği üzerinde, eroin yolları üzerinde bir ülke iken son günlerde kokain yolunu da almış. Başka yollara ilaveten. Bildiğimiz gibi kokain yolu Kolombiya, Amerika, Avrupa şeklinde işleyen bir yoldu. Türkiye bu hiç alakası olmayan bir yerdi. Niye şimdilerde böyle bir durum ortaya çıktı derseniz, anladığım kadarıyla devletle mafya gruplar arasındaki ilişki iyice artmış olmalı. Burada daha büyük garantiler ve imkanlar olmalı ki kokain trafiği buraya kaymış olmalı. Yani insanın mantığı, aklı bunu söylüyor. Aksi takdirde son derece uzak bir yola niye girsinler? Yani kokain taşımak için daha yakın yollar, daha iyi yollar varken daha uzak yollara niye sapsınlar? Elbette buradan daha büyük garantiler, daha büyük imkanlar görüyor olmalılar. Zaten yakalanan kokain miktarının da çok büyük olması, devasa boyutlarda olması, 5 ton kokain milyar dolara yakın herhalde para yapar. Ben tam bilmiyorum ama rakamlarını. Çok büyük paralar yaptığı belli. Bunu sıradan mafyaların, küçük küçük grupların, küçük küçük şiddet gruplarının, gayrimeşru grupların yapması düşünülemez. Yani 5 tonluk kokaini hiç kimse böyle küçük gruplara vermez. Bunlar ancak devlet garantisiyle hareket eden büyük mafya grupları olmalıdırlar. <clears throat> Yani bu büyük mafya grubu devletle işbirliği yapmazsa buradan 5 ton geçmesi imkansız bir şey. Nasıl olacak da 5 ton kokain buradan geçecek? Devlet olanakları olmaksızın. Bu birkaç kiloluk bir uyuşturucu olayı değil ki, bu tonlarca kokainden bahsediyoruz. Bunu üretenler güvenilmez küçük gruplara bu kokaini verirler mi? Yani mantıken o akıl mantık çerçevesinde basit düşünecek olursak <laughs> o olay ortada yani. Peki niye buraya kaydı? Yani böyle bir şey olduğunu sorusunun bir başka cevabı daha olabilir mi? Bence olabilir arkadaşlar. O da Türkiye'nin döviz sıkıntısı içerisine girmesi sonucu bildiğiniz gibi varlık barışları ilan etmeye başladı. Birkaç kez üst üste devam ediyor. Hala zannediyorum gene uzatıldı. Diyoruz ki biz Türkiye olarak Ey ahali, siz Türkiye'ye döviz getirin. Nasıl getirirseniz getirin, nereden getirirseniz getirin. Bunun hesabını size sormayacağız. Nasıl kazandığınızı sormayacağız. Nereden getirdiğinizi de sormayacağız. Sizden %1 vergi alacağız. Paranız tertemiz olacak diyoruz. Varlık barışı bu demek. Bildiğiniz gibi uyuşturucu baronlarının veya uyuşturucu kartellerinin en büyük sorunu paralarını aklama sorunudur. Devasa paralar kazanırlar ama bunu meşru bir zemine aktarmaları oldukça zordur. Dolayısıyla Türkiye'de böyle bir imkan görmüş olabilirler. Ve bununla yetinmeyip devletin silahlı bürokrasisi daha fazla Türkiye'ye para girsin diye uyuşturucu trafiğine yol vermiş bile olabilir. Yani bunu düşünmek gerekir. Dolayısıyla biz daha daha çok bu tür ilişkileri görebiliriz. Daha yoğun bu tür şeylerle karşılaşabiliriz gibi duruyor. İfşaatlar devam ettikçe benim de açıklamalarım devam edecek. Bugünlük şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.